Gençler merhaba. Ö S Y M karma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Baş katsayısı bir olan eksi i ve iki i karmaşık sayılarını kök kabul eden <clears throat> dördüncü dereceden bir px polinomu için P sıfır değerini sormuş gençler bize. Evet. Köklerin ne olduğunu bileceksiniz. Eşlenik. Yani eksi i'ye karşılık i, iki i'ye karşılık da eksi iki i'nin kök olduğunu bileceksiniz gençler. Buradan eksi i'yi kök kabul eden x artı i, iki i'yi kök kabul eden x eksi iki i, i'yi kök kabul eden gençler x eksi i, eksi iki i'yi kök kabul eden de x artı iki i çarpanlar olur. Bunları bir, bir baş katsayısıyla birbirine bağladığımız zaman dördüncü dereceden px polinomunu bulmuş oluruz. Bize bu polinomun sıfırını sormuş. Yani sabit terimini. P sıfır diyoruz gençler i. Eksi iki, eksi çarpı iki gençler. Bunları çarptığınız zaman burası dört i üzeri dört yapar. İ üzeri dört neydi gençler? bir. Cevabımız da kaç olarak? dört. Yani Bursa seçeneği olarak bulunmuş olur. Şimdi A B C sıfırdan farklı sayılar ve A B C'nin toplamı A B olarak verilmiş. Bize de şöyle bir oran vermiş gençler. A B, A C, B C artı C kare şeklinde bir oran vermiş. Bölü A B C'yi sormuş. Şimdi ben şu üç terimi C parantezine alırsam gençler buradan A artı B artı ne gelir? C. Bunu şu amaçla yaptık. Şimdi ben bu A B C toplamı yerine A çarpı B yazabilirim. O zaman A B artı C çarpı A B şeklinde bir pay oluşur. Şimdi payımızı bu sefer A B parantezine alalım gençler. bir artı C bölü ne oldu bakın A B C. Evet. Bu A B çarpanlarını da sadeleştirirsek gençler buradan ne gelmiş olur elimize? bir artı C bölü C şeklinde bir oran oluşmuş olur. Cevabımız gençler Ceyhan seçeneği. Evet, şimdi bakıyorum ne var elimde. A bir reel sayı gençler bir eksi A artı A kare çarpı. Burada bir bölü A kare ve bir bölü A küp var. Bunu A ile genişletelim gençler. O zaman A artı bir bölü ne gelir elimize? A küp. Eşit dokuzmuş gençler. Bizden bu eşitliği sağlayan A değerini sormuş. Şuradaki A artı bir ile gençler bir eksi A çarpı A karenin ne olduğunu göreceksiniz. A küp artı bir evet çarpanları olduğunu göreceksiniz. O zaman neye dönüşür bu? A küp artı bir. A küpü de karşıya atalım gençler. dokuz A küp olur. Buradan A küpü çıkardığımız zaman bir sekiz A küp olur. Buradan bir bölü sekiz A küp olur gençler. Bir bakayım az yanlışımız olmasın. Evet doğru. Küpü bir bölü sekiz olan da ne olacak gençler? bir bölü iki. Evet cevabımız ne olur gençler? Adana olur. Şimdi A kare artı A artı A'yı A kare artı A'yı bir vermiş bize gençler. A kare buradan neye eşit oldu? Bakın bir eksi A'ya. Devam ediyorum. Bize buradan gençler A üzeri dört eksi iki'yi sormuş. Biz A üzeri dördü indirgeyeceğiz şimdi. Bunu A karenin nesi yazdım? Bakın karesi. A kare gördüğüm yere ne yazıyorum gençler? bir eksi A. Karesini alıyoruz. bir eksi iki A artı A kare gençler. A karenin yerine tekrar gençler bir eksi A yazıyoruz. Bunları toparladığımız zaman burası ne olur gençler? iki eksi üç A olur. İndirgeme işlemimizi yaptık. Şimdi burada yerine yazabilirsiniz. A üzeri dört gördüğümüz yere iki eksi üç A eksi iki yazıyoruz. Bunlar da sadeleşir. Ne bulmuş oluruz gençler işlemin sonucunda? Eksi üç A hesaplamış oluruz. Evet şimdi gençler payımızda dört tane terim var. İkişerli gruplandıralım. X küp eksi x kare y vardı. Onun ne parantezini alalım? X kare parantezinde x eksi y yazalım. Sonra şurayı eksi y kare parantezini alalım. X eksi y. Paydamızı da gençler iki parantezini alalım. X kare eksi iki x y artı y kare eşittir bir bölü iki. Payımızı x eksi y parantezine alalım. X kare eksi y kare bölü paydamızı da tam kare yapalım. X eksi y'nin karesi. Buradan gençler x eksi y'leri götürdük. Payımızı yine iki kare farkı yapalım. X eksi y, x artı y bölü iki çarpı x eksi y neye eşit olmuş oldu gençler? bir bölü iki. Buradan x eksi y'leri de sadeleştirdiğimiz zaman x artı y neye eşit olmuş olur gençler? bire eşit olmuş olur. Cevabımız Adana. Evet şimdi altıncı sorumuzda gençler x kare artı y karenin karşısında ne var bakın? altı k'nın altı k'nın karesi var ya, onu otuz altı k kare yazalım.
İkinci adımda gençler x eksi iki k'nın karesi var. Onu açalım. Kareler lazım bize. X kare eksi dört kx artı dört k kare. Yanında hemen artı y kare var gençler. Sonra iki k kök beşin karesi de ne yapar gençler? yirmi k kare yapar. Biz buradan x kare y karenin yerine ne yazalım gençler? otuz altı k kare. dört k kare de burada var. Onu da ilave edelim. Eksi dört k x ne eşitmiş gençler? yirmi k kare. kırktan yirmiyi çıkaralım. yirmi k kare. dört k x olsun. Buradan da gençler x neye eşit olur? beş k'ya. Karesini alırsak yirmi beş k kare ne olur gençler? X kare. Şimdi şuradan x karenin yerine gençler yirmi beş k kare yazıp y kareyi de bulabiliriz. Y kare neye eşit olur gençler? on bir k kare olur. Evet. Bunları şimdi yerine yazabilirsiniz. X kare eksi y kare de gençler ne olmuş olur? Bakın yirmi beş k kare eksi on bir k kare, cevabımız ne olmuş olur gençler? on dört k kare olarak hesaplanmış olur. Evet. Yedinci sorumuz gençler ikişerli gruplandırma sorusu yine bir sadeleştirme sorusu. İlk iki terimi ne parantezine alalım? Z parantezinde. Ne olur gençler? X eksi Y. Sonraki iki terimi gençler Y parantezine alalım. X eksi Y bölü gençler ilk iki terimi X parantezinde X eksi Y, sonra Z parantezinde yine X eksi Y. Payımızı X eksi Y parantezine alalım. Z artı Y. Paydamızı gençler yine X eksi Y parantezine alalım. X artı Z. Evet. X eksi Y'leri götürüyorum gençler. Düzenleyerek yazarsak son haliyle payımız Y artı Z, paydamız da ne olur gençler? X artı Z olarak bulunmuş olur. Cevabımız Bursa gençler. Şimdi A ve B pozitif reel sayılar demiş gençler. Yani A da sıfırdan büyük, B de sıfırdan büyük. Buradan gençler A kare eksi iki A B eksi üç B kareyi bize sıfır olarak verip A artı B'nin A eksi B'ye oranını sormuş. Yani birini diğeri türünden yazmamız gerekiyor gençler. Bunu çarpanlarına ayırırsak A'ya A eksi üç B'ye artı B. Buradan gençler A eksi üç B çarpı A artı B eşit sıfırı bulduk ya. Buradan A ya üç B olacak gençler. Çarpanları ayrı ayrı sıfırladığımız zaman ya A'da ne olacak gençler? Eksi B. Eksi B olmaz. Çünkü A ve B'nin pozitif reel sayı olması istenmiş. A gördüğüm yerlere üç B yazıyorum gençler.
Buradan payım ne olur gençler? dört B bölü iki B. Bu neye eşit olmuş olur oranımız? ikiye eşit olmuş olur. Cevabımız alır. Şimdi karmaşık sayılarla ilgili bir çarpma işlemi ama eşlenik çarpanlar var gençler. Burada neyi hatırlayacaksınız? A artı B i ile A eksi B i. Bir karmaşık sayının eşleniğiyle çarpımı reel ve sanal kısımların kareleri toplamı oluyor gençler. Buradan üç eksi i çarpı üç artı i, iki artı i çarpı iki eksi i çarpı bir artı i. Buradan gençler üç artı i çarpı üç eksi i ne eşit oldu? dokuz artı bir on. Devam ediyorum. iki artı i, iki eksi i, dört artı bir kaç oldu gençler? beş. Buradan üç eksi i ile üç artı i'nin çarpımı on. iki artı i ile iki eksi i'nin çarpımı beş. Burası da ne oldu gençler? bir artı i. Düzenlediğimiz zaman bu gençler elli çarpı bir artı i oldu. Bu da neye eşit olur gençler? elli artı elli i. Bize bu çarpımın sonucunda bulacağımız a artı b i işleminin sonucuna göre demiş. Bu reel ve sanal kısımların toplamını sormuş bize. Yani a artı b'yi sormuş. Kaç olur gençler elli artı elliden? Cevabımız ne olarak? Evet, yüz olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi üçüncü dereceden bir Px polinomunun sıfırları verilmiş gençler. Yani şunlar verilmiş bize bakın. P eksi dört, P eksi üç ve P beş ne olarak verilmiş? Sıfır. Biz, biz bunlara polinomun kökleri ya da neleri diyoruz gençler? Sıfırları. Eksi dördü çarpan haline getirirsek x artı dört. Yani kökü eksi dört olan çarpan. Kökü eksi üç olan x artı üç gençler. Kökü beş olan da ne olur? X eksi beş çarpan olur. Evet, bunları yazdık. Bunların önüne bir de baş katsayı koyacağız gençler. A ve üçüncü dereceden Px polinomumuz oluşmuş olacak. Evet. Şimdi P sıfır iki vermiş bize gençler. Buradan A'yı buluyorsunuz. P sıfır diyorum gençler. A çarpı dört çarpı bir saniye. üç çarpı ne yazdık gençler? Eksi beş. Bunun ne olmasını istiyoruz biz? iki. Buradan da iki bölü eksi altmıştan A'yı ne bulursunuz gençler? Eksi bir bölü otuz. Buradan P eksi baş katsayısı eksi bir bölü otuz olacak şekilde gençler. X artı dört çarpı x artı üç çarpı x eksi beş şeklinde düzenledikten sonra bize P biri sormuş. X gördüğümüz yerlere ne yazabiliriz? bir yazabiliriz. Eksi bir bölü otuz gençler. bir yazarsanız burası kaç olur?
beş, dört, bir de ne gelir gençler? Yine eksi dört gelir. Evet. Buradan otuzu gençler beşe bölersek altı, on altı bölü altı daha sade hali ise ne olur gençler? sekiz bölü üç olarak bulunmuş olur. Cevabımız Bursa. Evet. Şimdi yine bir polinom sorum var gençler. Şuraya taşıyayım bunu. P x eksi bir artı x kare çarpı px artı bir gençler eşittir x küp artı üç x kare artı x artı bir. P ikiyi dört verip Px polinomunun sabit terimini sormuş bize gençler. Yani sabit terimi ne için buluyorduk? X'e ne vererek? sıfır. Yani bize neyi sormuş gençler? P sıfırı sormuş. Evet. P ikiyi de biliyoruz. Bu polinomda x gördüğünüz yerlere bir yazarsanız. Evet, polinomda x gördüğümüz yerlere ne yazarsak gençler? bir yazarsak. Burası P sıfır. Burası P iki. Burası kaç oldu bakın? altı. P iki kaç? dört. P sıfırda ne olarak bulunmuş olur gençler? iki olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bir üç terimli var gençler. bir bölü a kare artı dört bölü a artı dört eşit sıfır. Bu bir tam kare gençler. Neyi görmeniz gerekiyor? Burada bir bölü a, burada iki var. Bu ifade gençler bir bölü a artı ikinin nesiymiş gençler? Bakın parantez karesi. O zaman bir bölü a artı iki de neye eşit olur gençler? sıfıra. Buradan bir bölü a eksi iki, a da ne olur gençler? Ters çevirdiğimiz zaman eksi bir bölü iki olarak hesaplanmış olur. Cevabımız ne oldu gençler? Edirne seçeneği. Evet. Dersimizi burada bitiriyorum gençler.